Hiç İngilizce bilmeyen yaşlı bir kadın sadece tek kelime biliyordu. Eight yani sekiz. Bu yüzden kumarhaneye girdiğinde hep sekize oynadı. Şans bu ya, top gerçekten sekizde durdu. yüz doları bir anda iki bin dolara dönüştü. Sonra tekrar iki yüz dolarını sekize bastı. Rulet döndü ve yine sekiz geldi. iki yüz dört oldu. Fişler bir tepe gibi büyüyünce yaşlı kadın hepsini masaya sürdü. Diğer oyuncular aç gözlü olma, şimdi bırak diye uyardı. Ama o onları anlamıyordu bile. O sadece tek kelime biliyordu. sekiz ve kazanan numara yine sekizdi. Tüm salon kadının inanılmaz şansına alkış tuttu. Yaşlı kadın kumarhanedeki her oyunu denedi. Hep masa sekiz, sandalye sekiz, bahis sekiz ve mucize gibi her seferinde kazandı. Böyle böyle V I P odasına kadar çıkıp kumarhane patronuyla karşılaştı. Kadın sakinliğini bozmadı, büyük oynamaya devam etti. Tavrındaki özgüven patronları bile geriyordu. Sonunda kadın sadece sekize oynayarak tam sekiz milyon dolar kazandı. Ertesi gün yirmi sekizinde bankaya para yatırmaya gitti. Banka çalışanları bir anda şarkı söylemeye başladı. Çünkü kadın o günün seksen sekiz müşterisiydi. Yıl dönümü etkinliğinde ona sekiz çuval pirinç hediye ettiler. Kadın imzayı attı ve doğruca Chinatown'a alışverişe gitti. Önceden alamadığı pahalı şeyleri şimdi rahatlıkla alıyordu. Eve döndüğünde kapıda iki gangster bekliyordu. Kumarhane patronu parayı geri almak için onları göndermişti. Kadın hemen yanlış kişiye geldiniz, siz Heng'i arıyorsunuz ben Wong dedi ve defolun gidin diye bağırdı. Adamlar emin olamadı, kontrol etmeye karar verdiler. Ama kadın yalan söylediyse her şeyini kaybederdi. Adamlar gidince bir şey yapmak zorunda olduğunu hissetti. Sokağa çıkıp bir çanta satıcısı buldu ve gizli bir şifre verdi. Bana sınırlı L V getir. Satıcı mesajı anlayıp onu gizli bir geçitten geçirdi. Sonunda bir karaoke odasına ulaştılar. İçeridekiler yaşlı kadını görünce şaşkına döndü. Kadın direkt konuya girdi. Bana bir koruma lazım. Ne kadar? Pazarlık yaptı ve sekiz dolara bir koruma tuttu. Koruma her gün kadının evinde kalacak. Birlikte yaşayacaklardı. Ama bazı zamanlar kadını yalnız bırakmak zorunda kalıyordu. Ve işte tam o yalnız kaldığı anlardan birinde o iki gangster tekrar kadını buldu. Yalan söyledin dediler. Şimdi bütün parayı geri vereceksin.